Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu analizimizde de sevgili Yıldız Tilbe'nin ses analizini yapacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ben de çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Bakalım bir tonumuza. Evet, fa majör okuyacak. Bakalım nasıl okuyacak. Hadi bakalım. Evet, yine böyle enteresan hareketleriyle çıktı. Çok tatlı. Artikülasyonlar net net gelmeye başladı. Rengi doğru, doğru bir şekilde sabahlara yakın derken doğru bir şekilde ritim tutturmayı geçmiş yıllardan beridir Yıldız Tilbe'yi dinlediğim kadarıyla e, bazen ritim geçişlerini geciktirir, bazen de ritmi uzatır, bekletir, sonrasındaki cümleye yansıtır. Zaten birazdan karşılaşacağız eminim. E, bu parçada da yapmıştır. Hemen devam edelim. Kararlı. Bakın şimdi mesela burada dönüş yaparken yatağımdasın yaptı ya. Buna belki kafayı takanlar olabilir. Bu tamamen sahnede kendi isteğine bağlı olarak yorumlama biçimi. Yani yatağımdasın, yatağımdasın diye böyle ayrıştırarak okuma tekniğin böyle bir şey aslında literatürde yok. Bu tamamen senin yorumuna kalmış bir şey. Yani o anda Yıldız Tilbe onu yapmak istiyor ve onu yapıyor. Yanlış mı yapıyor? Hayır, ritme ayak uydurarak yapıyor. Devam. Albüm gibi geliyor okumalar. Harika bir şekilde net geliyor. Direnişi. Bakın nameler az. Dolu dolu geliyor sesler. Çok güzel. Bıraktı. Çok güzel bir kıvamı var Yıldız Tilbe'nin. Son cümlenin sonlarında az uzama yapıyor. Yani çok uzatmıyor. Direnişi gibi böyle namelendirerek ya da işte vibratoyu fazla uzun kullanarak sonlandıranlar vardır ya. O bize şarkıyı uzaklaştırır. Yani şarkıdan soğumamıza yol açabilir. Bunu en tadında yapan sanatçılardan bir tanesidir Yıldız Tilbe. Bakın girişinde de Direkt hiçbir ritim kaçırma yok. Bütün enstrümanistlere de ayak uydurabilen, enstrümancıları da ona ayak uydurabilen sanatçıdır. Hep metronomik bakın. Geciktirdi burada. Yabancı. Tahmin ediyorum şimdi tizler gelecek. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Hemen burada durup bir şey söylemek istiyorum. İ harfinde, Yıldız Tilbe'de İ harfinde oldukça e, damağın tam üstüne çarptırma vardır. Bu da daha sonraki aşamalarda nakaratı tekrar edeceği için kendini rahatlatıyor. Yani nefesini birazcık daha e, sonraya harcamak için daha çok devinim vererek diyaframı sıkıştırmayı ve nefesi anlık olarak yukarıya fırlatıp damaktan nefes sirküle ederek sesi çıkartmayı sağlıyor. Bu da kendisi gücünü yitirmemesini sağlıyor. Yani gücü daha sonra kullanacağım, biraz bekletelim, e, sonrasında ezilmesin ses diye. Devam edelim, göreceğiz zaten. Bakın A harfleri ne kadar açık. Tamamen yana, dudak kenarları yana ve tamamen açık. İ harfi I'ya dönük. O da çok açık. A harfleri hep açık bakın. Ağır ödüyorum. Harika. Edemem. Çok dinamik söylüyor ya. Çok dinamik. Ama yorabilir. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bakalım neler olacak. Birazcık seyirciye bıraktı. Orada bir boğaz toparlasın kendini istiyor. Ama aynı zamanda da ikinci mikrofonla onlara da yardımcı oluyor. Muazzam bir sanatçı ya. Sensizliğe. Bakın hep U harfleri de O'ya dönük. Yapamıyorum. Daha hatta abartı bir şekilde açarak e, ekrandaki gördüğünüz gibi tamamen şöyle kaldırsa bile Kendisi de eğilmiş pozisyonda bakarsanız, dikkat ederseniz belden de yukarıya kaldırarak kendini çok fazla kafasını kaldırmasına izin vermeden söylüyor. Bunu tabii ki de ustalaşmış sanatçılar çok daha iyi yapıyor sana sahnede. Ee, devam edelim bakalım neyle, neyle karşılaşacağız. Sana geri dönüyorum. Biraz frenledi orada. Ama bakın İ harfi artık E'ye kadar e, dönmeye başladı. E falan diye böyle açmaya başladı. O da neden? Gırtlak bir yerden sonra artık e, beni rahat bırak, bir müddet dinlenmeliyim pozisyonuna gelir. O da ümüğümüzün artık erkeklerde ümük, e, kadınlarda da tam gırtlağın oradaki kaslar tamamen iğne batar gibi ya da işte bir şey oturmuş gibi üzerine e, baskılanmaya başlar. O baskılanma sebebi de üst üste üst üste üst üste nefesinle beraber gırtlağı sürekli yormaktır. Sürekli kasını çalıştırmaktır. O da artık bir yerden sonra bize söyleme, dur demeye başlıyor. Onu da zorladıkça artık gırtlağı tamamen köşelere doğru açarak söylemeniz gerekir sahnede. Eğer onu yapmazsanız tamamen sahne iptal. Koparsınız ve tamamen de ses çıkmamaya başlar. Hatta sesi kaybetmeye kadar gider. Onu çok iyi toparlıyor Yıldız Tilbe burada. Çok başarılı bir şekilde toparlıyor. Dinleyelim biraz, anlayacağız zaten. Bakın açmaya başladı kenarlara. İ harfi bile zorlamaya başladı ki İ harfi tamamen rahat bir harftir. A'ları bile gırtlaktan açmaya başladı artık. Bakın duydunuz mu? İ harfi E'ye döndü. Tamamen açık artık. Ahtapot gibi oldu. Tamamen. Ama ne olursa olsun muhteşem okuyor. Bakın açtı, ne yaptıysa yaptı ama sonuçta bu alkışı hak etti ve bitirdi şarkıyı. Ya bu çok önemli arkadaşlar. Bazen şarkıcıların e, çoğu şarkıyı kendi tonundan birçok aşağıya alarak canlı performans vermeye başlar. Yani mesela atıyorum si bemolsa parça gider solden okur. İşte si bemol başlayacağı yerde solden okur. O da ne yapar? Onu rahatlatır tabii ki sahnede o. Keyfim yerinde. Söyler de söyler. Ama bize o duyguyu yansıtabilmen için senin albümdeki O tınıyla bize canlı söylediğindeki tını da, yani gidip de iki ton inme ya da bir ton aşağı inme. Yarım ton indir, tamam anlarım ama tamamen iki ton inenler var. Boğazım rahat etsin, işte keyfim yerinde olsun diye. Yıldız Tilbe tamamen albümündeki tonlarda ve aman ne olursa olsun demeyen, e, tamamen de albümdeki tonlarıyla şarkının duygusunu tamamen geçiren bir sanatçıdır. Bu yüzden de tıka basa dolup taşar konserleri. Ee, yeni sanatçı olacak arkadaşlarıma da her zaman tavsiyemdir. Lütfen kendi tonunuzu iyi belirleyin. Duygularını yitirmesin şarkılar. Şarkıların içindeki o sözcükler, cümleler değil. Harfin vokal üzerinden çıkarken bize yansıyan kısmıdır duygu. O duyguyu oluşturabilmek için de tabii ki de cümleleri söylerken alttan bir de e, müziğe bağlı olarak birazcık böyle işte dalgalanmalar, glissandolar, işte crescendolar, decrescendolar, birazcık daha böyle vibratonu kısarak azaltmalar, işte küçülerek, cümle sonlarında küçülerek düşme, işte cümle başlarında büyürken kendini kaptırarak birdenbire boğaza yüklenmemek. Bunların hepsi bizim ses sağlığımız için ve karşıya duygu geçişini sağlam yapabilmemiz için çok çok önemli. Şimdi Yıldız Tilbe'yi şu kısımdan bir, bir daha dinlemek istiyorum. Son bir dakikasını. Bakın çok doğru yerlere bastırıyor sesleri. Üç kademede çıkış. Namenin dolanışı fevkalade. Bir tık çıkabilir. Dolambaçlı bir name verdi orada. Tam istenilen gibi. Zaten seyirci böyle şeyleri bekliyor orada. Canlı söylerken muhteşem ya. Si yapamıyorum. Daha çok Tantaşçı'da da duyarız bu tür nameleri ama Yıldız Tilbe'ye de çok yakışıyor bu arada. Bir daha dinleyelim orayı. Birazcık geriye alalım. Efsanelerden bir tanesi de Yıldız Tilbe işte. Harika.
Artık yani ikinci ve hatta bu ikinci değil, üçüncü, dördüncüydü sanırım. Artık gırtlak bırak beni diyor yani. Bırak, bir yol alacağım. Nefes al ver, bir su iç, bir şey yap ki bir dinlensin, sonra tekrar. Ama gayet zevkli bir e, sahnedir Yıldız Tilbe'nin sahnesi. Hem çalanlar tarafından hem de izleyici seyirciler tarafından da eğlenilen bir sahnedir gerçekten de. Onu ne kadar böyle sahnede bekletse de siz beklersiniz onu. Çünkü çıktığı zaman e, şarkılara adapte olursunuz ve söylememek mümkün değildir. Çünkü öyle bir içten böyle kalbinizi kazıya kazıya söyler ki şarkıları, o şarkıların içinde kocaman kocaman çiçek açarsınız. Bakalım ilerleyen zamanlarda tekrar konser vermeye başlayacak mı sanatçılarımız? Biz de çok merak ediyoruz açıkçası. O zaman bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.